Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çok ilginç ve güzel bir oyun oynayacağız. Stumble Guys. Biz şimdi oyunumuza geçelim. Bu online bir oyun arkadaşlar. Bakın, oynaya bastım. Şu an bağlanıyor. Harika bir oyun. Ben biraz oynamıştım. Evet, böyle etaplar var. Bu etaplara işte hangisi uygunsa ona girmeye çalışıyor. Sonra online olarak oynuyorsunuz. Evet, bitişe yarış diyor. Bakalım nasıl bir şey. Bu arada videoyu beğenin lütfen. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Bak, herkes koşuyor. Bitişe doğru yetişmeye çalışıyor. Bu ne? Niye oraya sıçrıyor? Niye oraya vuruyorlar ki? Ha, vurmamak lazım buraya. Lan bu ne? Düştüm. Aman başa sarıyor ya. Aga bayağı sıkıntı ha. Bu ne lan? Oğlum durmuyor yerinde lan. Bu ne oğlum? Durmuyor oğlum yerinde. Aga böyle şey mi olur ya? Sıkıştık mı lan oraya? Lan oğlum. Çabuk çabuk koş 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 koş. Hadi bismillah. Lan başa sarma. Lütfen başa sarma. Oh, başa sarmıyor, güzel. Koş lan. Ha, zıplayabiliyor. Lan oğlum. Anasını satayım. Bak. Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum. Oğlum manyak bir oyun ha. Bak 16 kişiden biri olmam lazım. Çabuk çabuk. Nereye gidiyorsun sen ya? Kaya kaya gidiyor ya. Lan oğlum yürü git lan çok. Aha. Ya abi ya. Ya. Of. Gitti. Evet. Bir daha. Aga süper ya. Ben çok hoşuma gitti bu benim. Çayımdan aldım bir yudum. Evet. Oo, ha, gene aynı etap. Bak bu sefer profesyonelim burada. Tamam mı? Hadi bakalım. Koçum benim. Neredeyiz aga? Kendimi göremiyorum lan. Ben hangisiyim aga? Ha. <laughs> Kendimi kaybettim bir an. Lan oğlum çok kayıyor bu. Ha, buzlu bu. Yer buzluymuş lan. Evet, kayıyoruz. Kayıyoruz. Kay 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 kay. Çabuk çabuk. Zıpla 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 zıpla. Koş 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 koş. Lan oğlum çabuk. Aga birinci gidiyoruz ha. Vallahi birinci gidiyoruz. Aha. Vallahi birinciyiz. Lan oğlum. Anasını satayım. Çok lan. Git lan. Eyvah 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 eyvah. Aha aha. Oo vallahi gidiyoruz. Aha vallahi gittik. Vallahi gittik. Ulan <laughs> birinci geldim. Evet, seyrediyoruz. Diğer ha basarak yarışmacı değiştirebiliyorsun. Aga nasıl birinci oldum ben ya? <laughs> Süper lan bu. Sıradaki oyuncu takip ediş dokun. Tamam dokunuyoruz. Abi. Hadi bakalım. Polis ekibi, polis arkadaş. Hadi. Bak bu bence var ya, bu bence düşecek. Bence düşer bu. Bak. Aha adam ne kaydı lan öyle. Aa düşmedi lan. Helal lan sana. Aha. Kayu lan bildiğin. Kayu'nun kepli hali. Lan giri. Bu ne lan? <laughs> Köpek balığı. Aha. Abi sen kimsin bakayım? Ay nasıl bir şey bu? Hop. Helal olsun, sen de geldin. Aramıza hoş geldin GG diyor. Aa bize bir şey yazabiliyor muyuz? Evet play. Tur sona erdi. Nasıl sona erdi lan? 10 kişiyle mi gideceğiz? <laughs> 10 kişi kaldı lan. Aga bu ne? <laughs> Evet ben hangisiyim lan? Bak ben kendimi kaybettim ha. Bak gene kaybettim ben kendimi. Oo. Güzel güzel güzel. Parlaklığı açalım gençler. İyi görelim. Bu arada her şey yolundadır inşallah. Ses boşa konuşmayız. Allah. Bir kere ne oldu biliyorsunuz arkadaşlar? Ben ses kaydı alayım sanmıştım. Tamam alıyor da mikrofon tam telefon takmamışım. <laughs> Gitti o kadar video. Common clip. Lan bu ne oğlum? Ne ben bulmuşum tamam. Li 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 li. Li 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 li. Li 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 lan yürü git yürü git lan oğlum yürü git lan yürü git lan yürü git. Hadi lan birinci bitirmek istiyorum. Lan oğlum kaçın aradan lan oğlum bu ne? Lan yürü git. Lan oğlum bak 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 bak. Lan yana kay yana kay yana kay içeri dışarı her tarafa düz git sol git sağ git. Ne yapıyorsan yap. Lan oğlum buraya da biriktim var ya. Gidemeyiz ha. Aha yön veriyor çok güzel. Evet. Tamam. Lan düşecektik az kalsın ha. Koçum benim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi git lan. Yes. 8 kişiden 4. oldum. Süper. <laughs> Aga süper ya oyun. Ping'e bak 60. İyi güzelmiş. Ne var başka? Başka bir şey yok. İsmini değiştireceğim. Burak Trpower yazacağım gençler. Hadi bakalım 8. de geliyor. Aga biz böyle tur sona erdi. 10 kişiden 8 kişi. Güzel. Güzel güzel. Süresi var demek bunların. Koçum benim. Bence top gelsin. Top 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 top. Top merak ettim. Top nasıl bir şey? Hop. Lazer mi? Lazerden kaçın. Lan oğlum nasıl kaçacağız lazerden? Aga, acaba nasıl bir şey bu? Zıplıyoruz mu?
Anasını satayım. Zormuş ha. Obo. Ha, böyle bakmamız lazım biz buna. Oha, her taraftan geliyor. Abo. Bence var ya bu korsan ya, hadi be gitti. Tur sona erdi. Kazanan yok. Aa, oyun kazandı. <laughs> Güzelmiş lan bu. Allah çok hoşuma gitti. Bir el daha oynayacağım. En azından bitecek bu. Haydi ayrıl. Heh. Ödüllerin güzel. Biz adımızı değiştirelim lan. Bu ne oğlum? Böyle isim mi olur? Yaz buraya Burak TR Power de. Burak alt TR Power. Ücretsizmiş lan. İlk ad değiştirme ücretsiz. Sonrası ücretli mi? Ne oldu lan? Tamam, gösterirsin kral. Ad çok uzun ya da çok kısa. 12 karakter uzunluğu olmalıdır. Anasını satayım sizi. Nereye kısa nereye uzun ya? Allah'ını seversen ya. Al. Kendi verdiği isimden ne kadar uzun anasını satayım. Benim isim uzun diyor ya. Tövbe estağfurullah. Havle ve la kuvvete illa billahil azim. Ne ikinci değil. Oha lan. 100 şey ne lan? 100 bu ne lan? Oğlum bu ne? Pas ne lan? Al, destek olmuyor. Ücretsiz yok mu lan? İyi, Burak TR Power'lar kaldı. Özelleştirelim lan. Ne varmış lan elbiselerde? Bu ne lan? Yeni görüntü abi. Bu ne oğlum? Evet. İfade neymiş? Hay. Hay mı? Buna ha ha. Rengimiz iyi kral. Rengimiz iyi. Tamam, biz bir kere daha oynayacaktık. Bir kere daha oynayalım. Tamam. Bir kere daha oynayalım. Evet. Bakalım ne gelecek. Evet. Ya abi. Ha, oynamamıştım ama tamam. Pivot pushed. Abi 16 tane kişi ya. Al işte. Nerede yoğunluk orta tarafı açıyor. Koçum benim, hadi bakayım. Evet. Güzel. Evet, yoğunluk yoğunluk yoğunluk. Bas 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 bas. Nereye açıyorsunuz krallar? Bas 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 bas. Ulan herkes yarışıyor vallahi, biri biri için yarışıyor. Biri biri için yarışıyorlar lan. Lan oğlum çabuk lan, çabuk lan. Ulan çabuk lan oğlum, biz kaldık lan. Biz kaldık. Aha, biz burada eleriz bunları aga. Aha. Koçum benim, atlama, düşme. Düşme, bekle, bas. Bas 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 bas. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Lan oğlum. Aha, kaç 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 kaç. Kaç koçum benim. Haydi gittik gittik. Bir daha mı lan oraya? Ulan ben burayı istemiyorum bir daha.
Hop. Ya hop sen de var ya. Lan oğlum. Ay satayım ben bunları ya. Oğlum kay lan kay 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 kay. Kay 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 kay. Kay kay kay. Ya nasıl eğlendim. Ya oğlum. Ayrıl lan, bunları bileceğiz bize ya biz. Çabuk. 16 kişi helal olsun lan size. Ayrıl lan. Onlara bakacağız lan biz. Tamam gençler. Bir oyun daha sona geldik. Oyun çok güzel. Biz oynarız arkadaşlar bunu. Ben kapatıyorum. Görüşürüz. Videoyu lütfen beğenin. Abone değilseniz abone olun. Başka da diyecek bir şey yok. Güzel yorum yapabilirsiniz gençler. Başka hangi oyunları oynayayım? Bana yazın yorumlara. Ben de o şekilde oynayayım. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.